Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gezeceğiz. Gezmeye gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu benim kanalım gibi oldu. Şimdi annem bekliyorum. Arman'ı bıraktı. Gelecek şimdi. İlk önce Filiz teyzeleri alacağız. Yani teyzem ve kuzenini alacağız. Onunla gideceğiz. Teyzem ve kuzeni dediğim annemin de kuzeni oluyor. Çantamı göstereceğim. Hemen göstereyim. Önce böyle şöyle bir çanta aldım. Şimdikileri sırayla göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce telefonum ve işte telefon tutacağım vardı. Onları gösterdim zaten. Sonra şöyle bir cüzdan var. Bunu gö- gösterdim ama boşver. Parfüm var. Ee, el kremi var. Son olarak şey var. Dudak kremi var. Bu kadar. Hiçbir şey yok. Bunlara da su koyacaktım, vazgeçtim. Ah anne. Hı, arabada su yok değil mi? Yok. Su alsaydım keşke. Neyse gelince kapatacağım. Arkadaşlar şimdi şeye geldik. Bahçelere geldik. Duruyoruz. Şimdi yürüyeceğiz, gideceğiz şuradan. Arkadaşlar biz şimdi Faruk Ekin'deyiz. Şimdi ben bir şeyler aldım. Şunları. Şimdi göstereyim size bir yere. Oturacak yer yok aslında. Ama bir yerde gösterebilirim. Mesela şuraya kamerayı koyup gösterebilirim belki. Ha. Arkadaşlar şöyle bir alt aldım. Bu alt gerçekten güzel. Böyle esniyor. Güzel bir alt. Ben bunu beğendim. Bu yüzden aldım. Şöyle um, small yüz liraymış bu. Yani Faruk Ekin gerçekten ucuz. O yüzden aldım direkt. Gerçekten güzel. Yani desenini falan beğendim. Ben üstüne de şunu aldım. Şöyle bir şey aldım. Şuralarından sıkabiliyorsun şöyle. Bu da yetmiş lira. Bu small aldım ben şu an. Burada kafamdaki teyzemin gözlüğü. Ben gözlük getirmem. Size bak. Şu çok tatlı. Smile yazıyor üstünde. Bu olabilir mesela, güzel de. Ve şunlar çok tatlı. Yani şöyle video diyeyim. Şu çok tatlı. Ne? Bakayım. Yoksa güzeldi.
Neyse. Buralar çocuk ya, ben burada bak. Buldum. Ama öyle böyle yani. yetmiş T L'ymiş arkadaşlar. yetmiş T L. Small. Ay düşmüş ya. Anneme göstermek istiyorum. Anne. Bak. Üstündeki desen çok tatlı.
Evet. Ama naylon demişim. Naylon şeylere bakmayalım, evet bebeğim.
Naylon mu bu?
Onlar çok terli.
Arkadaşlar bu naylon olduğu için annem almadı. Naylon terletirmiş yazın. Ama çok güzel. Bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Ama ben şunları da çok beğendim. Bu arada ben normalde şunu alacaktım. Annem almadı. Şunu alacağım. Çok tarz. Ama çok tatlı. Şu da çok tatlı arkadaşlar. Şu ucu falan. Bayağı tatlı. Bu da alt katı burası Fatih Tekin bahçelerdeki. Ama şöyle bir şey var. Bu arada sponsor değil. Ama unuttum. Sponsor değil. Um, şöyle söyleyeceğim. Neydi ya? Unuttum. Neyse boşver. Unuttuğum için sıkıntı yok. Burada, burada daha çok pijama falan var. Şu da çok tatlıymış. Burada telefonun kamerasıyla yapıyorum çünkü kamerası falan yasak yasak. Bilmiyorum. Kameramı getirmedim aslında. aslında. Getirmediğim için sıkıntı yok. Neyse. Şimdi biz bunu ödeyip farklı yere geçeceğiz. İlerliyor.
Zaten alt katı bizim.
Evet. Arkadaşlar şimdi sarıya geldik. Bakacağız. Şular, şular. Şunlar çok tatlıymış. Desenler.
Yapalım dedim.
Şu tokadan alacağım bir de
Ablam gelmiş birkaç kere de sen yok.
şunu aldım. Bir de bunu aldım. Bu ikisini aldım. Balon. Şimdi şunu aldım. Bunu aldım. Bir de bunu aldım.
Ha, şu ikisini aldım.
Arkadaşlar ilk önce şunu aldım. İlk önce şu var. Bir de bu var. Kendime aldım bunları. Arman'a da şu ikisini aldım. Hayaletli ve Kaptan Amerikalı Minyonlu.
Okey miyiz?
Evet. O zaman arkadaşlar biz buradan çıkalım. Geleceğiz. Arkadaşlar ben dayanamayıp şöyle bir çanta aldım. Çünkü çok tatlı olduğu için dayanamadım. Şöyle içinde kedi var bir tane. Siyah. Çok tatlı. Çok tatlı. Bundan da aldım kendime. Şimdi Hosa'ya geldik. Yemek yiyeceğiz. Bakın şunu almadım aslında. Bunlar vardı. Ben şunu aldım. Şimdi size aldıklarımın hepsini teker teker göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu aldım. Şöyle yenli bir tane yüzük. E, şuna benzeri. Ee, bunu on beş liraya aldım. Ucuzdu. on beş mi? Hatırlamıyorum, annem aldığı için. Arkadaşlar şöyle, şöyle bir çanta aldım. <laughs> Kocaman ama çok tatlı. Üstünde bir tane kedi var. Böyle.
Çok tatlı bir şey. Sonra böyle. Bu arada benim ilk baştaki çantam buydu. Yani bunun, bu yeni aldığımın aynısının farklı renk.
Ay peçetelerimiz uçtu.
Uçtu mu?
Uçtu. Kime?
Arkadaşlar.
Aa tamam.
YouTube kanalıma video çekiyorum sabahtan beri. <laughs> Ne bilmiyorum.
Bilmiyorum aşkım.
Arkadaşlar şöyle bir toka aldım. Kocaman bu. Bunu e, hani şöyle takıyorlar ya indie girl'lar. Onun için aldım. Ama güzel duruyor ya. Sonra arkadaşlar şunları Crocs'larıma takmak için aldım. Benimki çok geç gelecek değil mi? İskender geç gelecek.
Hayır çok geç değil.
Şöyle.
Gelecek şimdi. Gel çok güzel. Efsane. Ekmeği nasıl yemeyeceğim?
Aa, ben bir şey alayım. Um,
Ne?
İlk olarak bunlar sarıdan aldıklarım. Farklı yerden aldıklarım var.
Ay bütün aldığım peçeteler uçtu ya.
Bir de şöyle bir aldım.
Ay yaşasın. Uzun zamandır böyle döner istiyorum.
Gel gel. Bu benimki mi?
Geliyor daha olmadı sen. Nefesim
Arkadaşlar şimdi geldi. Yiyeceğim. Ah!
Her şey uçtu.
Deniyorum. Yoğurt alayım.
Normalde yazın hiç İskender yiyemem. Hmm. Ama bu yaz yer.
Çok ağır bana.
Hmm. Şimdi de Oo. Soğanla ekmek arası döner.
Arkadaşlar biz şimdi Starbucks'a geldik. Oturuyoruz. Benim kahvem gelecek şimdi. Ama şöyle tutarsam arkadaki insanlar görünecek diye böyle tutuyorum. Bir tek bu çantayı aldım. Şimdi şu an farklı bir A V M'ye geldik. Şu an A-City'deyiz arkadaşlar. A-City'ye geldik. Fatih'in outlet'ine gideceğiz. Orada da güzel şeyler aldık. Bu arada arkadaşlar üstümü değiştirdim. Şu e, Five Good'undan aldığım şeyi giydim şöyle. Yani güzel oldu bana. Böyle bayağı tam oldu. Hem biraz bol. Hem de işte yakıştı böyle. Um, işte çünkü diğerinin üstüne salça dökmüşüm arkadaşlar. Biz şimdi yemek yedik ya hostelda. Ben İskender yemiştim. İskender'in salçasını dökmüşüm üstüne. Öyle. Şimdi yemek gelecek. İşte um, arkadaşlar o zaman kahve gelince görüşürüz. Arkadaşlar biz şu an şeye geldik.
Yine mi video?
Evet. Bir dakika bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. İndirimde altmış liraymış. Bunlar. Bence bunu alayım. Böyle pembe güzel. Pembe. Yours. Şöyle. Yine etek bu ama. yirmi liraya bir tane şort buldum böyle güzel. Small. Bakalım. Small. Şöyle bir şey buldum. Bunu aldım. <laughs> Her şeyi alıyorum. Şimdi bakın ne aldım biliyor musun? Şunu aldım. Kalsın. Bunu aldım da bunu bırakacağım. Bunu beğenmedim. Bunu bırakacağım. Şunu aldım. Mesela ben çantamı taşıyamıyorum. Evet.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben aldım. Ama şunu aldım. Böyle beyaz renk aldım. Şimdi arkadaşlar ben seçeyim öyle. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Annem bana sadece şu altındaki eteği aldı oradan. Ama etek çok tatlı. Şöyle. Bir de e, bu Farkek'in outlet'iydi. Bu da Farket'in Farkek'in normal mağazasından aldığım bir tane tişört. Ama çok tatlı. Dumbo var üstünde. Bir de arkadaşlar şunu giymiş giyeceğim şimdi. Ona da bakacağım. Bir de e, şu var. Bu. Bunu da onun üstüne giyeceğim. O zaman durdurayım geleyim. Arkadaşlar şimdi diğerlerini giydim. Altımı çok beğenmedim. Yani sanırım bunun altına olmadı. Normalde güzel de. Şöyle. Biraz sanki tombul gösterdi bana. Bunun bir küçüğü olsa daha iyi olurdu. Ama neyse. Üstümdeki Üstümdeki zaten çok güzel oldu. Şuralarından şöyle sıkabileceğimiz için istediğimiz gibi. Çok güzel yani çok beğendim bunu. Şimdi arkadaşlar fiyatlarını söyleyeceğim. Üstümdeki yetmiş liraydı diye hatırlıyorum. Şu üstümdeki yetmiş lira. Altındaki yüz lira. Bu. Bu. Kim? Bu arkadaşlar kırk lira. Etek. kırk lira. Buna bakalım. Hatırlamıyorum ben. Bu da yetmiş lira. Yani toplam kaç lira oluyor? yetmiş yetmiş yüz kırk yüz kırk kırk daha yüz seksen iki yüz seksen lira. Böyle. Ama benim en sevdiğim şu etek oldu. Ama bunun da fermuar kısmı biraz zor çekmek falan. Yani bence hepsi çok güzeldi. Şimdi diğer şeylerime bakacağız. Şu sarıdan aldıklarıma bakacağız. İlk tatlı. Bu çantayı her yer. Şimdi diğerlerini göstereyim. Şu ışığı bir açayım. Hı. Şimdi şöyle bir toka aldım. Yani şöyle mesela şuradan şöyle alıp toplamak için. Toplayamadım. Neyse işte şöyle toplamak için güzel bir toka. Bunu da sevdim şöyle. Bunun farklı renkleri ve farklı stilleri de var. İsterseniz girip bakabilirsiniz sarıya dediğim gibi. Sonra bunlar e, Crocs'lar için şeyler. Benim Crocs'umu da burada hemen getireyim bir dakika. Sonra arkadaşlar son olarak küpe aldım şöyle. Söyleyeyim hemen. Bu arkadaşlar on beş lira. Küpe. Bu Bu on üç lira. Bunların bir tanesi dokuz lira. Yok, on lira. Ee, bu çanta kaç lira? yirmi dokuz lira. Öyle. Başka ne aldım ben? Ha! Videom bu kadardı. Şimdi video, videoyu editleyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca hadi.